Bu mereti yirmi yıl kullandım. Burnum artık hort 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 yapıyordu. Torunum beni öptüğünde dede pis, dede pis diyordu. Sonra torbacımı öldürdüler. Ben de bu mereti bıraktım. Artık fırlattığım torunum. Bulabilirsem. Dede mis, dede mis diyor.
Somos el cartel de Medellín, hijueputa.
Everybody wants the same thing.
Your days are numbered, Pablo.
Merhaba arkadaşlar, Narcos'un ikinci sezonu, daha doğrusu Narcos'un geneliyle alakalı konuşacağım ama başlık olarak ikinci sezon incelemesiyle karşınızdayım. İlk olarak size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu aslında Narcos özelinde bir şey değil. E, bütün böyle hani gerçek hikayeyi anlatan e, şeyler özelinde diyelim. E, mesela Titanic'i düşünün. Titanic'i üç seri, üç filmlik bir seri yapsalardı izler miydiniz? Yani o üç filmlik seride ne anlatabilirlerdi? Aynısını şimdi Narcos özelinde düşünün. Ee, ilk, se- ilk sezonda yılları anlattılar. İkinci sezonda sadece kısa bir dönemi anlattılar. Ve o kısa dönemde hani yaşanmış çok olay olmadığından bence e, hani ikinci sezon ilk sezona göre e, biraz sığ kalmıştı. E, Ve şöyle bir şey olmuş. İlk sezonda da çok hatalar vardı. Hani gerçek olmayan şeyler vardı. Ee, normalde hani Pablo Escobar'ın yaşamadığı şeyler, Pablo Escobar'ın yanında hani hiç suça bulaşmamış adamlar suçlu gibi gösterildi. Suçlu adamlar suçsuz gibi gösterildi. Yani bir sürü hata var. Ona hiç girmeyeceğim ama e, bu uzatma nedeniyle ikinci sezon daha da öyle geçiyor. Yani şu an Pablo'yu götürüyorlar. Abi aklı başında bir insan neden Kağıthane Devlet Hastanesi'ne gider ya? En son ne dedim hatırlıyor musun? İkinci sezonda da bunlar epey, affedersiniz, boka sardı. Yani e, hiç aralarında normalde işte ailesiyle geçmeyen konuşmalar, ya saçma sapan şeyler vardı e, diye düşünüyorum. Hani bu diziyi çok mu kötü yapıyor? Hayır ama hani en azından bir belgeselini izlediyseniz, bir bir şeyini izlediyseniz veya hani kitabını okuduysanız e, bu sizi biraz soğutabiliyor. Ben, beni de öyle yaptı açıkçası. Yine çok güzel bir iki sezondu.
Ama bence e, iki sezon yerine hani on üç bölümlük bir sezon yapılıp bitirilebilir bir konuydu. Hani her sezonda farklı bir insana git. İki sezonda işte Pablo Escobar'ı anlatıp ilk sezon yılları kapsayıp ikinci sezon kısa bir dönemi kap- anlatıp ondan sonra başka birisine geçmek biraz saçma geldi bana açıkçası. Bunu ilk başta söylemek istedim. Şimdi burada şöyle bir şey var. Escobar neden önemliydi? Ee, birincisi hani Escobar ne ilk e, üretici, satıcı, e, dağıtımcısı uyuşturucunun e, ne de son. Onu özel kılan şey e, halkının desteği sayesinde, ki bu halkının destek olma sebebi de e, adam bir anda çok para kazanıyor. E, parayı saklayacak yeri yok. Dolayısıyla halkına dağıtıyor, işte onlar için evler yapıyor, kiliseler yapıyor. Dolayısıyla halkı onun yanında. Onu iyi bir insan olarak görüyorlar. Hatta izleyenleriniz için diziyi, e, bu, bunu neden izliyorsunuz izlemediyseniz <laughs> diziyi bilmiyorum. E, izleyenleriniz için şöyle bir şey söyleyebilirim. Hani Nelson Mandela'ya benzetiyorlar Escobar'ı. Ailesi onu hala o kadar iyi bir insan olarak görüyor. Hoş, oğlu bunun olmadığını söylemiş ama e, önemli olan spesifik konuşma değil. Önemli olan e, onun ne kadar iyi bir insan olarak gördükleri. Hem ailesinin hem de e, Medellin'deki e, insanların. E, ki hani Medellin'de hala onun ölüm yıl dönümü e, işte anılır. E, hala o kadar seviliyor yani bütün yaşananlara rağmen. Çünkü birçok insan ya onu haklı görüyor ya da e, bunları onun yapmadığını düşünüyor. Ki e, ailesi de birçok şeyi hani onun üzerine yıkılan bazı şeyleri aslında onun yapmadığını savundular. Ama ölmüş bir adamın arkası, arkasından savunma yapmak pek anlamlı olmadığı için hani kimse tınlamadı bunu. İkinci sezonun don, <laughs> donlarına doğru, ikinci sezonun sonlarına doğru e, Cali Kartel üzerine e, yoğunlaştılar. Hani biz üçüncü sezonda sizi anlatacağız, biz üçüncü sezonda sizi anlatacağız dediler ama onu anlatmak için hem ilginç bir hikayeye ihtiyacın var ki Cali Karteli bence hiç ilginç bir hikaye değil. E, hem de Wagner Moura gibi bir karizmaya ihtiyacın var. E, Pablo Escobar oynayan Wagner yani çok iyiydi. E, bence bu Narcos serisinin en iyisi oydu. Ki hani bunu daha önce bu haftada da bahsetmiştim. E, bu rolü oyn- aslında İngilizce çekilecekmiş bu dizi. Dolayısıyla hani son altı ay öncesine kadar filan e, adam bilmiyor dili.
Ne dili biliyor ne aksanı biliyor. Medellin'de e, Kolombiya'nın geri kalanına göre daha farklı bir aksan konuşuluyor çünkü. Ne onu biliyor. Zaten hani şeyler izlediğinde, e, Medellinliler ya da Kolombiyalılar izlediğinde e, bu diziyi Netflix'e altyazı koysanıza diye e, mesajlar falan atmışlar. E, benim en sevdiğim yanı oydu o bu hikayenin. Bir de adam şeye gitmiş işte e, dizi başlamadan, hatta dizinin başlay- çekimlerinin başlayacağı kesinleşmeden gitmiş altı ay mı ne üniversitede eğitim görmüş orada. E, ve kilo aldı tabii. E, yaklaşık yirmi kilo yanlış hatırlamıyorsam almış ya da yirmi pound muydu, ikisinden bir tanesi. yirmi pound oluyorsa on kilo hiçbir şey değil. Ben bir günde alıp veriyorum o kadar kiloyu. Her, <laughs> her neyse. Ee, ve şeyi hissediyorsunuz ya, sürekli işte e, pantolonunu çekiştiriyor. O kilodan rahatsızlığı hissediliyor ya. O çok ilginç bir tat katmıştı bence diziye. E, en sevdiğim yanları, ya biraz garip bir şey olacak ama en sevdiğim yanlarından bir tanesi kesinlikle oydu. Adam, adamın ilginç bir karizması var yani. Çok harikaydı. Ya Steve Murphy karakteri benim için biraz kötüydü. Adını hatırlamıyorum oynayan oyuncunun ama onun hayatı hiç ilgimi çekmedi. Tipi hiç ilgimi çekmedi. Yani oyuncu açıkçası hiç ilgimi çekmedi. Sadece sesi uymuş, onu söyleyeyim. Ee, ama neden işlendiğini, yani iki sezona yaymak için tahminen biraz daha e, bu insanların hayatını göstermeye çalıştılar. Hani ne kadar zor bir durumdayken böyle bir şey yaptı falan diye. E, ama hani en azından daha çok Javier Pena görebilirdik mesela. Javier Pena'yı oynayan Pedro Pascal da bence oyunculuğuyla da bunu hak etti. Hem de daha ilginç bir konusu vardı. Onun da onun geçmişini daha iyi öğrenebilirdik. Çünkü hani iki dil, iki dil bilen bir ajanın orada yaşadıkları, nasıl oraya gittiği falan, onları daha çok e, duyabilirdik Steve Murphy'nin gereksiz hikayesi yerine. Herhalde düşüncelerim bu kadar ama hani ben Cali Cartel'den pek umutlu olduğumu söyleyemem üçüncü sezon açısından. E, ve inşallah Cali Cartel ikinci, iki sezon olmaz. Yani <laughs> en azından o bir sezonda biter ve gider. Ve bundan sonra devam edeceklerse Narcos'a e, her sezon farklı bir kartel, farklı bir işte örgüt üzerine e, yoğunlaşırlar. Siz de yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz her zaman olduğu gibi beğenip paylaşarak bize destek olabilir. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Ben Berkün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.